Fatma ile Neşe Enerjisi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hedef olmasını belirledim. Hedefleriniz arasında tabii ki işiniz olur, başarınız olur, neşeniz olur, mutluluğunuz olur. Artık bu sizin tercihiniz. Ben hedefe nasıl gidilir bunu anlatmayı planladım. Buna da niyet ettim. Çünkü niyet enerjisi çok önemli biliyorsunuz. Niyet ettikten sonra ve seçimlerimizle devam edersek daha kolay ve konforlu bir şekilde o yolculuğumuz devam eder. Konforsuz alanı biliyoruz ki bir takım sıkıntılar, acılar, üzüntüler verebilir. Bunun için bu hedefimiz şurada, hayalimiz de burada. Bu ikisinin arasında bir enerji olmalı. Bu ikisinin arasında bu hedefin hayaliyle frekansının birbirinde uyumlu bir titreşimi, tıpkı biyoenerjide yaptığımız gibi oluyor bu. Gerçek bir enerjinin bir mıknatıs şeklinde birbirini çekmesi için bu araya duygu olması gerekiyor. Hedef net ve kesin ve de gerçekçi olması gerekiyor. Şimdi ben kalkıp da uçağım olsun diye bir hedef koyamam. Bu bir gerçekçi değildir. Bilinçaltımda der ki hop ne oluyor, <laughs> nereye gidiyorsun, öyle şey olur mu der. Hedefimiz onun için ne olmalı? Gerçekçi ve net olmalı. Hedefim, hayalim. Bu ikisinin arasında ne olacak? Duygum. Duygum olacak, inancım olacak, isteme nedenimin güçlü de bir sebebi olacak. Eğer benim hedefime ulaşırken, buradaki hayal, bu hedefe buradan gitmeye çalışırken eğer aramda güçlü bir nedenim yoksa ve bunun yanında da güçlü bir inanç sistemim yoksa bu buraya birleşmez. Bu buradan düşer ya da bu taraftan sadece bu tek başına kalır. Hayal edilir ve kalır. Bu hedefin de bunun karşısında durması için bir takım metotlarımız da var. İnsanlar peki hedeflerine ulaşırken neden vazgeçiyorlar? Çünkü hedefsiz, hedefe giderken plansız hedef yere düşüyor. Yani hedefim varsa mutlaka planımın olması gerekiyor. Bu hedef ne? Başarı mı? İş mi? Enerji mi? Hangisi ise bunu bir kere yazın. Bir kenara yazın. Benim istediğim şey ne? Bu. Hedefim bu. Peki benim bu hedefim ne kadar zaman sonra gerçekleşecek? 5 yıl sonra. Benim mesela bazı hedeflerim var. 5 yıl sonra. Peki benim hayalim 5 yıl boyunca buna katlanabilir mi? Bu güçlü nedenim beni 5 yıl boyunca idare edebilir mi? Edemez. Çünkü 5 yıl çok uzun bir süre. 5 yıllık hedefim bir evin dışıysa evin içinde de küçük küçük odaları olması lazım. O odaların bir yerde kapıları olması gerekiyor. 5 yıllık hedefim en büyük hedefim. Onun arasında da birer yıllık hedefler koyabiliriz. Birer aylık hedefler ve hatta birer haftalık hedefler. Bu bizim motivasyonumuzu yüksek tutar, inancımızı toprağın altına gömmez.
Hayalimizi diri tutar. En önemli şey inançtır. Öyle bir inanmalı ki insan, ben bunu yapacağım, bunu başaracağım. Başarılı insanların mutlaka hedefleri vardır. Bu hedeflerin de öncesinden planlanmış, disiplinli çalışacak bir de metotları vardır. Nedir? Bugün ben iş yeri açacağım. Bugün ben şu işle ilgileneceğim. Her ne ise, hedefiniz ne ise, onu ben bilemiyorum. Benim tabii hedeflerim var. Ben onlarla alakalı planlamalarımı yaptım. Burada bununla alakalı kitap okumalıyım. Sabah erkenden kalkıp onunla alakalı 30 sayfa, 20 sayfa, 10 sayfa ya da 100 sayfa. Bu sizinle alakalı bir şey. O günün içerisinde yapabileceğiniz ama sürekliliği olabilecek bir planlama sisteminiz olması gerekiyor. Bu başarıya doğru giderken ya da hedefe giderken adını siz belirleyin. Neye gidecekseniz, ne istiyorsanız. Bunu bir deneyin. Bir ay, bir hafta küçük bir hedef belirleyin. Önce minik minik hedeflerle başlayın. Ben bu hafta şunu hedefliyorum. İşte bu hafta, bir haftada ben kitap okumayı hedefliyorum. Kitap okumam için ne gerekli? Zaman. Peki benim zamanım işten dolayı, işte iş evden dolayı, ondan bundan yeterli değil. Peki o zaman ben bunun için ne yapmalıyım? Nasıl yapmalıyım? O zaman ben 15 dakika daha erken kalkmalıyım. Ya da telefonla geziniyorsam, Instagram'da ya da sosyal medyada ne kadar geziniyorsam bundan ne kadar ayırabilirim? 5 dakikamı bu tarafa koyarım. Peki yolda giderken gelirken o zaman bir 5 dakikada oradan tasarruf edebilirim. Bunun gibi planlar çizmelisiniz. Bir kağıt kalem alırsınız, kafanızda çizebilirsiniz, hayal edebilirsiniz. Bizim sistem dillerimiz var biliyorsunuz. Görsel, işitsel, dokunsal. Sizin sistem diliniz neyse bu şekilde devam edebilirsiniz. Hayallerinizin arasında aldığınız o küçük küçük hedeflerle, o planlamalarla ben örneğin kitap okuma planımda işte diyorum ki bu kitabı bir haftada okuyabilirim, bu kitabı 3 günde okuyabilirim. Burada şimdi okuduğum kitap neyle alakalı? Başarım ve hedefimle alakalı. O hedefe ulaşmam için ben ne yapmalıyım? Hangi bilgi kaynağıyla bu işime hangi kitap yarar? Bir kere kitap olmazsa olmazı olacak. Sonra ben bu hedefe giderken hangi bilgileri edinmeliyim? Bilgi toplayacaksınız. Yani bu bardağı mı yapacağım? Ben bu bardağı yapmak için bilgi almalıyım. İyisini, kötüsünü, orijinalini, taklitini, her şeyini bunu bilmeliyim. Önce planda araştırma metodunu kurmam gerekiyor. Niye? Çünkü benim bir hayalim var, burada da hedefim var. Burası neydi? İnanç, duygu, istek, bilgi. İşte bu ikisinin arasında her şey.
Burada hiçbir şey yoksa burası mıknatıs gibi birbirine böyle gelip yapışmaz. Böyle kendi kendine rüzgar nereye giderse oraya savrulacak şekilde gider. Bu planlarınızın arasında mutlaka bir de yol haritanızın olması gerekiyor. Bu yol haritası bize karşımıza çıkacak herhangi bir sorunda, herhangi bir motivasyonumuzu aşağı çökecek durumdayken, hayalimizden tam da ya vazgeçiyormuş muyum acaba diye böyle bir muallakta kalma zamanında bir yol haritamızın A planı, B planı, C planı, D planı, Z planına kadar gidebilirsiniz. Bir sürü planlarınız olsun. Niye? Olası bir durumda birisi geldi bana dedi ki ya Fatma boş boş işlerle uğraşıyorsun. Ötekisi dedi ki ya kardeşim sen de hiç bize zaman ayırmıyorsun, orada dersin var diyorsun, burada eğitim var diyorsun, bir kahve içiremiyorsun. Beni aşağıya çekecek durumlar söz konusu mu? Evet. Benim de canım, ben de insanım, ben de kahve içmek istiyorum, ben de gezmek istiyorum, ben de dolaşmak istiyorum. Ama plan denilen şey disiplini kaçırmayacak bir şeydir. Neden? Ben A, B, C, D, Z'ye kadar bir plan kurdum. Ne dedim? Fatma sen yarım saat bunu yapacaksın. Disiplin insana bir süreliğine acı verecek bir şeydir. Bir süreliğine. Diyorum ki kendime ya da siz kendinize diyebilirsiniz ki bu acıyı, yani disiplini, bu disiplinden bana gelen işte bir takım o oflama poflamalarımız dönemlerimiz sadece bir süreliğine devam ettiriyorum. Bir süreliğine lafını söylüyorum. Niye? Bilinçaltım diyor ki tamam Fatma bir süreliğine böyle olacaksın ama bak rahat bir hayat için. Disiplin o yüzden insanlara ağır gelebiliyor ilk başta. Ama ilk başta ağır gelen şey senin hayatını konfor alanına çekmek için gelen bir şey. Yani yemeğimizi bile çiğnemeden yutmuyoruz. Çiğneyecek olduğumuz yemeğin de bir emeği var. Onu da marketten, pazardan gidip alamıyoruz. Her şey bir emekle, her şeyin bir sıralamasıyla devam ettiği için ne yapıyoruz? Hedefimize plan koyuyoruz. Planda disiplin koyuyoruz. Disiplinin işlemesi için bilgi topluyoruz. Kitap okuyoruz. Ben bu başarıya giderken, bu başarı yolunda giderken hangi kaynaklardan faydalanabilirim? Abimden, ablamdan, annemden, eşimden, dostumdan ya da internetten, sosyal medyadan ya da YouTube'dan. Nasıl bilgi toplayabilirim? Bu bilginin hangileri doğrudur? Ben hangilerini yapabilirim? Şimdi her bilgiyi de aldık, hepsini de yapamam ki. Yani ben kendimi önce bir keşfetmeliyim, bir tanımalıyım. Onu da tanır zaten insan kendini. Ben şimdi bu bardağı kaldırabiliyorsam sadece bu bardağı kaldırabilecek bilgi edinmeliyim. Bu bardağı kaldırabilecek gücüm varken kalkıp ben daha büyük, daha ağır, kendimden büyük bir yükün altına girip onu kaldıramam ki. O bir gerçekçi hedef de olmaz, net bir hedef de olmaz. Önce ben yapacağım işlerle alakalı Benim işime yarayacak bilgilerle ne yapabilirim? Burada bana faydalı olan ne? Hedef ama duygu mutlaka olmalı. Hayalle hedefin arasında o duygu, o inanç gücü insanı öyle bir motive etmeli, öyle bir motive etmeli ki gece onunla uyumalısınız, sabah onunla uyanmalısınız. Ama oymuş gibi, mış gibi yaparak. Ben şimdi 5 yıl sonraki Fatma nerede? Onun o elbisesini üzerime giyiyorum. O Fatma'yı üzerime giymeliyim. Ben 5 yıl sonra nerede kendimi göreceksem öyle davranmalıyım. O 5 yıl sonraki Fatma kahvesini nasıl içer? Arkadaşlarına ne zaman buluşur? Kendine nasıl bir vakit ayırır? Nasıl bir alışveriş yapar? O Fatma olsaydım, ben şimdi 5 yıl sonra olsaydım, bütün detaylarını bilmeliyim. İşte siz de başarınızdaki, başaracak olduğunuz zamanki kişiyi tanıyın. Onu bir gözlerinizi kapatın, hayal ettiğiniz kişiyi hedefe varmadan bir bakın, o kişi ne yapıyor? O kişi ne hissediyor? O kişi ne yer, ne içer? Nasıl davranır? Uyku düzeni nasıldır? Şimdi orada başarıya gitmiş, 5 yıl sonraki başarıya gitmiş kişi uykusu nasıl olabilir? Düzenli midir? Düzensiz bir hayat mı yaşıyordur? Yani o başarıya gittim, ben para için gidiyorum derseniz olmaz. Burada bir duygunuz olmalı, güçlü bir nedeniniz olmalı. O kadar güçlü olmalı ki o neden. Ben oraya gideceğim ama öyle ama böyle gideceğim. Düştüm mü? Düşeyim, önemli değil. Dizim kanadı mı? Olsun, o kanı silerim. Dizim çok mu acıyor? Olabilir. Bir süreliğine beklerim, iyileştiririm, bir daha devam ederim. Ama giderim. Niye? Neden güçlüdür. Eğer güçlü bir neden yoksa yolda tökezlenince deriz ki olmadı ya, denedim ama olmadı. Ha tabii bu buradaki başarımızın bir de şöyle bir hassas noktamız var. Takıntı da haline getirmememiz gerekiyor. Takıntılı bir şekilde gidildi, o zaman o bir hedef olmaz. O hedeflikten çıkar, o zaman o bağımlılık olur. Bağımlılıkla vazgeçmemeyi, o inanç duygusunu birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Bağımlılık çok apayrı bir şey. İlle de olacak da olacak, olacak da olacak değil. Olmadı mı? Niye o zaman biz 5 yılın arasında bir yıllık, bir aylık, bir haftalık hedefler koyuyoruz? Gidişatımızı küçük küçük belirleyerek gittiğimiz için. Nerede hata yaptım? A planımla B planımı, C planımı koymuştum zaten.
Plan niye koyuyoruz? Çünkü en kötü ne olabilir? En iyi ne olabilir? Hiçbir zaman ne en kötüsü olacaktır ne de en iyisi olacaktır. Bunun arasındaki olacaktır. O yüzden bunun arasında olurken de küçük küçük o hedeflerde yol haritamız çizilecek, belli olacak kafamızda. Diyeceğiz ki şimdi ben bunu böyle yapmıştım ama demek ki şöyle de yapmam gerekiyormuş. Körü körüne gitmek değil. Yani evet inancın var, güçlü nedenlerin var, sebeplerin var, bu planın var, ne bileyim istediğini isterken hedeflerini koydun, hedeflerindeyken hayalini kurdun, duyguyu koydun, hepsini koydun. Tamam ama o küçük küçük belirlediğin hedeflerde seni motivasyona götürürken eğer A planında bir sıkıntı varsa B planına geçip A planından aldığın dersi B planında işlemezsin. B planında da giderken orada da bir ders mutlaka çıkacaktır. Bak ben bunu çok iyi yaptım. Demek ki C planına giderken ben bu B planından yürüyebilirim veyahut bu B planı da olmadı çünkü bunu böyle yapmamalıydım da şöyle yapmalıyım. Sakın bu yaptıklarınıza da pişmanlık duymayın. Keşke sakın demeyin. Yani keşke öyle yapmasaydım, bak böyle yapsaydım olacaktı. Keşke şunu yapmasaydım, böyle yapsaydım olacaktı demeyin. Diyebiliriz ki evet bunu yaptım ve hata oldu. Bunu kabul ediyorum. Bakın önce kabul enerjisi. Bunu yaptım ve bunu kabul ediyorum. Bundan hangi dersi öğrendim? Buraya odaklanın. Keşke böyle yapmasaydım, keşke şöyle yapmasaydım deyince ne oldu? Şikayet enerjisi neydi? Dibe gitmek. Odağımız ne oldu? Negatif. Peki bizim önceliğimiz neydi? Pozitif enerji, neşe, mutluluk ve hedefimize varılacak yoldaki sıkıntılarla, sorunlarla baş edebilmeyi öğretecekti. O yüzden pozitif enerji. Negatif enerji insanı aşağıya düşürür. Motivasyonunu düşürür, isteklerini düşürür, vazgeçmeye getirir. Pozitif neydi? Motivasyonumu yükseltir. Vazgeçtiğim anda beni dürter. Der ki kendine gel. Senin böyle bir inancın var. Buraya gidecek güçlü bir nedenin var. Bunun için biz A, B, C planlarımızı yaparken en kötü senaryoyu da bilelim, en iyi senaryoyu da bilelim. Aradakini bizim bulması kaçınılmaz olacaktır. O gelir bize. Ama burada ne yapıyoruz? Şükür enerjisi, olumluya. Bugün ben ne yaptım? 3 sayfa kitap okudum. Diyorum ki şükürler olsun. Bugün 3 sayfa kitap okudum ve Şu cümleyi kendime aldım. Bunu bugün kullanayım. Yarın 2 sayfa kitap okuyabilirim. Hiç okumaktansa 2 sayfa okumak da güzeldir. Anlaya anlaya, işleye işleye. Niye ben başarıma giderken bir hedefim var ya benim. Burada 2 sayfa, 3 sayfa bir şeyler okuyarak gideceğiz. Bu durumda ne olacak? Benim o 2 sayfalık kitabım bir başkasının belki de bir günlük okuduğu kitaptan daha değerli olacak. Ben daha çömezim, daha yeni başlıyorum, daha yeni okuyorum. Tabii ki o 2 sayfa çok kıymetli olacak. Onun da içinden bilgileri alıyorum. Başarıma gidecek yoldaki bilgileri alıyorum. Hedeflerimizden vazgeçmeyelim. Eğer hedeflerimiz gerçekten net ve gerçekse vazgeçmeyelim. O zaman bugünü nasıl kapatalım? Bugünüm dünden daha güzeldi. Andayım, şükürler olsun. Yarınım da bugünden daha güzel olacak. Ve şunu öneriyorum size. Ben kendim için ne düşünüyorsam etrafım benim için onu düşünüyor. Bunu aklınızda tutun. Ben kendim için ne düşünüyorsam etrafımdakiler de benim için onu düşünüyor. Herkes şunu der mi, herkes bunu der mi düşüncesine girerseniz, evet, herkes sizin için onu der. Önce ben demeliyim. Demeliyim ki ben kendim için ne düşünüyorsam herkes benim için onu düşünüyordur. Onların düşüncesi beni ilgilendirmiyor. Beni ben ilgilendiriyorum. Onun için onu kendinize söyleyin. Deyin ki ben kendim için bunları bunları düşünüyorum. O zaman etrafımdaki kişiler de benim için bunları düşünüyordur. Düşünürler ya da düşünmezler. Onlar dışarıda, bakın benim halkam burası. Buradayım ben. Onlar neyin düşündüğü düşünmediği beni ilgilendirmiyor. Yani hep herkes var, el alem var. Kim de tanıyor, kimse de tanımıyor onları gerçi. Böyle bir yapı var. Boş verin siz onları. Neşeyle kalın, mutlu kalın, şükürde kalın. Hele hedefinize koşar adımlarla gidin. Plan da yapın. Hoşça kalın.